Bandırma birinci gruptan eğitimimize katıldı. Bandırma'da işletmesini açtı. Arda Makina. Tebrikler. Olcay Meltem Karakaya. Bandırma birinci gruptan eğitimimize katıldı. Bandırma'ya işletmesini açtı. Tebrik ediyoruz. Ümit Erdemer. Balıkesir birinci gruptan katıldı. Balıkesir merkezde Tuana Teknik Servis olarak hizmet vermeye başladı. Tebrik ediyoruz. Ahmet Perçin. Bandırma birinci gruptan katıldı. Bandırma Krom Kaynak Atölyesi olarak hizmet vermekte. Nesrin Arıcı. Arıcı Pastanesi ile Ayvalıkların hizmetinde. Tebrik ediyoruz. Leyla Savaş. Balıkesir birinci gruptan katıldı. Reklam ve tasarımda kendisi gibi girişimcilerin işlerini de yapmaya başladı. Tebrik ediyoruz. Gömeç'te eğitimini aldı, Gömeç'te hizmete başladı. Piko Nakış Atölyemiz. Tebrikler. Ayvalık eğitimimize katıldı. Burhaniye'de hizmete giren Kafe Balkon. Özlem Arslan. Bandırma'da eğitimimize katıldı. Edremit'te Körfez Estetik Salonu ile bütün Körfez'in hizmetinde. Tebrik ediyoruz.
Bak ortadaki.
Özarslan, Dursun Bey de hizmet sektörüne girdi, talaş imalatı atölyesini açtı. Tebrikler. Cengiz Gülay, Ayvalık'tan eğitimimize katıldı. Ayvalık'ta butik pansiyon işletmesini başarıyla açtı. Tebrik ediyoruz. Meral Filiz, Balıkesir 2. gruptan eğitimimize katıldı. Paşa alanına işletmesini açtı. Şık bir mekanla Balıkesirli'nin hizmetinde. Tebrik ediyoruz. Bilgi Eroğlu, Balıkesir 1. gruptan eğitimimizi tamamladı. Hasan Baba Çarşısı'nın girişinde büyük beden bayan kıyafetleri satışı ile hizmete açıldı. Tebrikler. Sultan Saren Karaköseli, Savaştepe'de bayan kuaförü olarak işletmesini açtı. Tebrik ediyoruz. Kenan Bülte, Balıkesir 2. gruptan eğitimimize katıldı. Baltar Tarım Marketi Balıkesirlerin hizmetine sundu. Tebrik ediyoruz. Fatma Keleş, Manyas'ta kız öğrenci yurdu açtı. Tebrikler. Filiz Dede, Bigadiş'te dede mağazası açtı. Tebrik ediyoruz. Seda Babadağlı, Susurluk'ta eğitimimize katıldı ve iş yerini açtı. Tebrik ediyoruz. Hasan Atabey, Gömeç'te ısı cam işletmesini açtı. Tebrik ediyoruz. Kemal Kızıl Özlüoğlu, Dursun Bey'de araç boya atölyesini hizmete sundu. Tebrik ediyoruz.
Nazan Kayışoğlu, Edremit'te eğitimimize katıldı ve işletmesini açtı. Tebrik ediyoruz. Remziye Kaygusuz, Bandırma 2. gruptan eğitimimize katıldı ve dikiş atölyesi olarak işletmesini açtı. Tebrikler. Fatma Tığlı, Bandırma 2. gruptan eğitimimize katıldı. Bindallı Dikiş Evi olarak hizmete başladı. Fatma Erkek, Dursun Bey'de halı yıkama atölyesiyle esnaflığa başladı. Tebrik ediyoruz. Şimdi tüm girişimcilerimiz ve bu projede emeği geçenler için hepinizden bir kere daha alkış rica ediyorum. Çok teşekkürler, sağ olun. Kursumuzun son istatistik verilerini sunmak üzere girişimci hocamız Murat Taşkın'ı mikrofona davet ediyorum. Buyurun hocam.
Sayın Valim, Sayın Başkanlarım, cesur kaptan var, kaptan adayları, iyi günler diliyorum hepinize. Tamam, yok gerek kalmadı. Eğitimler 4 ay sürdü. Sunum 7 dakika sürecek. Eğitimler 4 ay sürdü. Katılan kursiyer sayısı 350 kişi, eğitimleri tamamlayan kursiyer sayısı 346 kişi. 4 kişi olağanüstü mücbir sebeplerden dolayı kursu tamamlayamadılar. 346 kişiye telefon yöntemiyle ulaştık. 332 kişiden yanıt aldık. Ulaşılamayan 14 kişi oldu yaptığımız ankette. İşletmenizi açtınız mı sorusuna verilen yanıtlar %23'lük bir oranla evet, %73'lük bir oranla hayır oldu ve kendisine ulaşılamayan %4'lük bir miktar var. Girişimcilik eğitimlerinin sonunda, birinci yılın sonunda yapılan değerlendirmelerde dünya ortalamasında işletmelerini kuran kişi sayısı %3'lük, Türkiye ortalamasında da %5 ila 7'lik bir oranda seyretmektedir. %23'lük bu işletmesini açan 81 kişi Türkiye ve dünya ortalamasının üzerinde bir sonuca bizleri ulaştırdı.
Bütün girişimci adayları içerisinde %54 kadın girişimci ve %46 erkek girişimci. Kadınlara olan pozitif ayrımcılığı da ve 10 puanlık KOSGEB desteğini de yine gözler önüne seriyor. İşletmelerini açan girişimcilerin istihdam ettikleri 149 personel oldu. 81 girişimci, yani işletme sahibi girişimci ile birlikte toplam 230 kişiye istihdam sağlandı. İşletmeyi açan girişimcilerin eğitime katıldıkları ilçelere göre dağılımı 21 merkez, 17 Bandırma, 8 Gömeç, 8 Dursunbey, 7 Edremit, 7 Gönen, 5 Savaştepe, 4 Ayvalık, 3 Bigadiç ve 1 Susurluk grubundan işletme açılmıştır. Ve bunların yüzdelik dağılımları. Balıkesir merkezde 4 eğitim, Bandırma'da 2 eğitim ve diğer ilçelerde birer eğitim açıldı. İlçelere göre dağılımları. İşletmelerin faaliyet konularına geldiğinde %26'lık bir oranda imalat sektörü, gelinlik imalatı, mermerit, kaynak, metal, mobilya, döküm elektrik ve çeyiz ürünlerini kapsayan, hizmet sektöründe 20 işletme, perakende satışta 20 işletme, reklamda 3 işletme, teknik serviste 2 işletme ve gıda sektöründe 10 işletme. KOSGEB desteğinden yararlanmak üzere başvuruda bulunma oranı yaklaşık %50. 16 kişi başvurdu ve bunlar komisyonda da onaylandılar. Proje hazırlıyorum 25 kişi, henüz başvurmayan da 40 kişi. İşletmeyi açmayan kişilere işletme kurmama sebebi sorulduğunda 76 kişi sermayem yetersiz, 31 kişi iş yeri araştırıyor, 13 kişi başka yerde çalışmaya başlamış, 25 kişilik grup geçen hafta eğitimlerini yeni tamamladılar. 27 kişi sektörü araştırmaya devam ediyor. Sezonu bekleyen 14 kişi ve kendi işini kurmak üzere hazır hissetmeyen 4 kişi, iş fikri henüz netleşmeyen 11 kişi ve diğer nedenleri öne sürenler 50 kişi olmak üzere. Oğlunun askerden gelmesini bekleyenler, çocuğu doğacak olanlar, evlenecekler ve diğer sebepler, özel nedenler. İşletmenizi ne zaman kurmayı planlıyorsunuz sorusuna şimdilik düşünmeyen 48 kişi, bir ay içinde açacak olan 1 kişi, 3 ay içinde açacak olan 31 kişi, 6 ay içinde açacak olan 55 kişi ve 1 yıl içinde açacak olan 105 kişi olarak yanıt verdiler.
Yılın sonunda, yani 6. ayın sonunda 87 kişiyi daha bu eğitimlerin sonuç raporlarına dahil edecek olursak iş kurma oranlarının daha yüksek çıkacağını, seyredeceğini bekliyoruz. Birinci yılın sonunda inşallah kapanma oranlarıyla birlikte sizlere bunları arz edeceğiz. Kapanma oranı da çok düşük olmasını ümit ediyoruz. Bu kadar girişimciyi bulmuşken çok kısa bir süre içerisinde çok kısa bir kapanış dersi vermek istiyorum Sayın Valim, müsaadenizle. Bütün girişimciler artık liderlik eğitimini de almaya hazırlar. 7 temel yelken üzerinden gidecek olursak, bilmediğini bil ve kendini sürekli geliştir. Bugün yaptığın şey sana hala iyi geliyorsa yeterince iyi değilsindir demektir. Uygun zaman, uygun koşullarda ve uygun insanlarla yola çık. Bunun için en uygun zamanı bekle, yapmış olmak için bir iş yapılmaz. Geleceği planla, geleceği yönet. Gelecekteki müşterilerin istek ve ihtiyaçlarını düşünmekle diğer rakiplere göre bir adım daha öne geçeceksiniz. En iyi kaptan fırtınada limanda olan kaptandır. Gereksiz korkaklık kadar gereksiz cesaret de çokça zaman girişimcilere zarar vermiştir. Mürettebatına adil davran, çalışan personelinin hakkını alnının teri soğumadan ver. Her ikisine de, bütün çalışanlarına da eşit ve adil davran ve inancını her zaman koru, yüksek tut. Rahmetli Ahmet dedem, Allah bir adamın rast getirirse işini, mermere geçirir dişini, rast getirmezse işini, muhallebi yerken kırar dişini derdi. Son sözümüzde 7. yelkenimiz, kaptanlar birbirlerine nöbetlerini teslim ederken köprü üstünde, pruvanız meta, rüzgarlarınız sakin olsun der. Tüm girişimci adaylarına Allah selamet versin. Yollarınız açık olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Murat Hocama çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler hocam. Konuşmasını yapmak üzere KOSGEB müdürümüzü mikrofona davet ediyorum. Buyurun.